İninal kart üzerinden Papara hesabına nasıl para gönderilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. İninal kart üzerinden Papara hesabına para gönderme işlemini A T M üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Bunun için A T M'ye gidip ininal hesabınızdan paranızı çektikten sonra kartınızı A T M'den çıkartıp kartsız işlemler menüsüne giriş yapın. Havale yapma seçeneği ile Papara'nın I B A N açıklamasına alıcının Papara hesap numarasını girerek gönderme gerçekleştirebilirsiniz. Bu işlemi uygulamalar üzerinden ininal kart hesabınızdan Papara hesabınıza maalesef para gönderme işlemi şu an için gerçekleştiremezsiniz. A T M üzerinden vermiş olduğumuz talimatları uygulayarak ininal hesabınızdan çekmiş olduğunuz parayı Papara hesabına gönderme işlemi bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.